Əziz tamaşaçılar, sizləri İstanbuldan Oldu mu Şimdi film setindən salamlayırıq. Diqqətli olun, eksklüziv özəl görüntülər A T V maqazin onlarla da.
Son zamanları başı film çəkməyə qarışan Kenan M M siz artıq komediya janrında çəkilən Oldu mu Şimdi adlı türk filmində də görəcəksiniz. Xəbəri eşidən kimi biz də yollandıq İstanbulda filmin çəkiliş məkanına.
Yapımçı Azəri olduğu üçün təbii ki, Azərbaycandan məni tanıyırdı və film orada da yayımlanacaq deyə Azərbaycandan da bir sima istədilər. Araşdırdılar və mənim üzərimdə durdular. Aktyorların da çoxusunu mən efirdən sevmişəm, filmlərini izləmişəm. Kolpaçino deyəndə bütün Azərbaycan tamaşaçısının üzü gülür.
Daha çox rejissor kimi tanıdığımız Kənan bu filmdə pis adam obrazında rol alıb.
Janr e, təpədən dırnağa komediyadır, amma mənə aid olan hissələr biraz e, sərt e, insan olduğu üçün o qədər də çətin deyil, öhdəsindən gəlməyi deyirlər ki, bacarıram. Oynadığım obraz xarakterimə, əqidəmə uyğun olmayan bir şeydir. İndi belə görüblər, bu sifəti belə də istəyiblər. Pis adam.
Filmin rejissoru Kənan Öztürklə biri-birlərini yaxşı başa düşdüklərini deyən bizim Kənan çəkiliş zamanı heç bir çətinliklə qarşılaşmayıb.
Rejissor həm də adı Kənandır, adaşımdır. Başqa aktyorları başa salır dərinliyinə. Mənə çıxanda deyir ki, ya sən onsuz da özün bilirsən də rejissorsan. Sağ olsun, e, sənətimə, işimə, illərimə e, hörmət eləyir. Bir-birimizə başa düşürük.
Layihəsi Azərbaycanlı iş adamı İkram Əhmədova aid olan film tezliklə Azərbaycan tamaşaçılarının da ixtiyarına veriləcək.
Bu Türkiyədə çəkilən bir e, komediyadır. Mafiya komediya bir halında çəkilmiş bir e, kinomuzdur. Çəkimin Azərbaycan hissəsi var idi və bu e, çəkimdə də mən düşündüm ki, bura ən uyğun, ən düzgün insan bizim Kənan müəllim, Kənan qardaşımız olar. İnşallah e, düşünürük ki, aprel və yaxud da may aylarında e, yayımlanmasını həm Türkiyə, həm Azərbaycan bazarında yayımlanmasını e, düşünürük.
Filmin baş rolu məşhur komediyan Yavuz Seçkini və daha çox Kurtlar Vadisi serialından tanıdığımız Orhan Aydını görüb mikrofonumuzu onlara uzatdıq.
Ee, ben bu sefer <laughs> değişik bir mafya oynuyorum diyeyim. Ee, evet, mafya karakteri, kötü adam, kötü taraftarıyız. Arkadaşlarla biraz papazız.
Bu hale Kenan mı getirdi abi yoksa?
Aynen. Kenan iki tane tokat vurdu bu enseme, hala duruyor. Eli biraz sert.
Azerbaycan beni Kurtlar Vadisi'nden iyi tanır. Tabi burada saçları maçları boyadık, biraz farklı bir karakter çıkartmaya çalışıyoruz.
Oldu mu şimdi? Yani ekibiyle, oyuncularıyla, senaryosuyla e, güldürecek, eğlendirecek.
Filmin bəstəkarı isə çoxdan da teleməkanlarda görünməyən, artıq Türkiyədə fəaliyyət göstərən istedadlı gözəl bəstəkar Vüsalə Hikmətindir.
Ki, film musiqisi heç bir zaman yaratmamışam, yazmamışam.
Və bu mənim ilk işim olacaq film musiqisi Sarıdan. Hal-hazırda soundtrack-i hazırdır, mahnısı hazırdır. Sözləri Cengiz Altınsoy, Türkiyənin tanınmış yazarı yazıbdır. Üç ildir İstanbulda yaşayıram və hal-hazırda bu yönə daha çox üstünlük verməyə çalışıram.
Filmdə Kənanın müdiri kimi rol alan türk aktrisası Əsra Sönməzər Kənanla olan xoş münasibətlərindən danışdı.
Patronum mənim.
Patronunum canım.
Patronumdur, o yüzden biraz boya bax, bax.
He, yanımda biraz kısa, kısa kaldı. He, ben bunu bu filmde parçalayacağım.
Adamı parçala, As, dişi, dişi aslan ya, adamı mahveder ama...
Şimdi ben filmde canım stres oluyorum ama film sonrası rahatlıyorum.
Tamam.
Şimdi hem ezber yapıyoruz vesaire.
Ya Allah eləsin, öyle olsun. Yani tamam.
Dayak yemeden çıkarsa haydi bakacağız. <clears throat> Öpüyorum o zaman.
A T V'yə Azərbaycana salamlar.
Odur ki, əziz tamaşaçılar, onların xəbərini elə A T V maqazin onlardan alın. Ötən həftə məşhur türk aktyoru Şahan Gökbaharın baş rolu ilə çəkilən Osman Pazarlama filminin qalası baş tutdu.
Əziz tamaşaçılar, yenə biz sizi salamlayırıq. Bu dəfə isə Osman Pazarlama filminin qala gecəsindəyik. Diqqətli olun, eksklüziv görüntülər A T V maqazin onlarla verilişində.
Ne iş yapıyorsun sen?
Efendim e, ben pazarlama üzerine pazarlıyorum. Evet sevgili hanımlar.
Osman duman çıxması normal mi?
Gayet normal. Allah!
Ay çok heyecanlıyız. Başka bir şeye benzemiyormuşum. Bak ben ilkokul çocuğu gibi oldum böyle resmen. Bana sakın bir şey sormayın diye.
Abi ne oldu?
Ebbenin ümmücüğü müdür oldu Erkan.
Senin aylık gelirin ne?
Şu anda kazancımız yok.
Ayağınıza sağlık. Bizi yalnız bırakmadınız bu gece. Güzel bir gece bizim için. Ee, yaklaşık sekiz aydır, dokuz aydır uğraş verdiğimiz bir film. Onun gala gecesi.
Benim adım Osman Şaşmaz. Alacağım seni. Alacağım.
Qala gecəsində bir çox məşhurlarla yanaşı filmdə rol alan cazibədar ulduz Demet Akalın və onun həyat yoldaşı Okan Kurt da kameramızın önünə keçdi.
Aman efendim, bir prenses mi görüyorum yoksa? Demet Akalın karşımda duruyor ya.
Buyur ben yardımcı olayım.
Ben bir Vladimir'i alayım, siz ne alırsınız Demet Hanım?
Garson zannettin galiba beni. Eşiyim ben, Okan Kurt.
Ah! Ne ara evlendin?
Gerçekten çok çok profesyonellerdi. Ama çok eğlen, eğlendik. Güzel, uzun sürdü biraz ama hiç şikayet etmedim.
Özellikle o gece dış çekim yaptık Demet'in olduğu sahnede ve İstanbul'da fırtına vardı. Çok yağmur yağıyordu, işte hava bir açıyor bir kapanıyor, uçak geçiyor sürekli falan. on dakikalık sahneyi altı yedi saatte çektik. İncecik bir gece elbisesiyle gık demeden vallahi oynadı. Teşekkür ediyorum burada da kendisine.
Filmə çəkilmə təklifini öncə rədd edib, sonra qəbul edən Demet Akalın rolundan və kapriz etməməsindən razı qaldığını deyən Şahan Okan, Kurtun məharətlə oynadığı rolundan isə çox razı qalıb.
Zor ikna ettim. Başta <laughs> başta istemediler yani ikisi de, çünkü Demet biraz tedirgin oldu. Ama hani kendinizi oynayacaksınız. Sonuç olarak Demet'le Okan olacaksınız filmde de. O bir nebze su serpti.
Ya şimdi Demet hani pop müziğin kraliçesi, zirvede. Zaten bekliyorsun Demet'in yani yatkın olmasını, yetenekli olmasını ama bu arkadaştan hiç beklemiyorduk yani. Filme doğaçlama espriler kattı, filmin içerisinde yazmadığım esprileri kendisi göreceksiniz zaten. Bana bir güzel ayar verdi filmde filan öyle şeyler. Fıtık kemeri. Bak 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 görüyor musun? Şuralarda gördünüz mü? Bak yer çekiminden buldog köpeği gibi böyle hep salya akıtma durumu oluyor.
Gecəyə öz xanımı ilə gələn Şahan Gökbaharın oğlunu qalaya gətirməməsini onun hələ çox balaca olması ilə açıqladı.
Ya çok ufak, şimdi ben onu bu curcunaya getiremem yani. İki aylık şu anda. Ee, o evde ama ileride bu bantları izler işte, babasıyla gurur duyar inşallah.
Bəstəkar müğənni Bərkay və sevgilisi qalaya bir qədər geciksə də, film onun üçün çox maraqlı olacağını qeyd etdi.
Yanılıp da gidiyorsun, inan artık bendeki aşka.
Ee, izlemeye geldik. İlk izleyenlerden biri olmak da keyif veriyor. En çok Okan'ı merak ediyorum. Ya çünkü şu an izledim tabii, hem on, onlarca izledim. Okan'ı merak ediyorum. Okan çünkü çok başarılıymış. Şu anda söyledi.
Annem yoğurt getirmişti. Sen de seviyorsun diye sana da getirdim.
Bax belə, bu da İstanbuldakı qala gecəsindən eksklüziv görüntülər.